Arkadaşlar bugün sizlere nasıl kanalın ay konuşamadım. Kanalınız nasıl kolay bir şekilde ve hızlı bir şekilde büyür bundan bahsedeceğim. Hazırsanız hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, kanalınızın büyümesi için bir tane kanal açmalısınız ve bu kanalda güzel içerikler paylaşmalısınız ve oldukça samimi olmalısınız. Peki nasıl? Şimdi sizlere öneriler de vereceğim aynı zamanda ve bu önerilerimi dinleyerek gerçekten kanalınızı kreatör bile yapabilirsiniz. Hemen başlayalım. Evet. CapCut adlı e, uygulamayı indirin. Oradan edit yapabilirsiniz. Ve editleriniz daha güzel olur. Ve arkadaşlar şablon kullanmayın. Oldukça kendi kalitenizi ortaya çıkarmanız gerekiyor. Ve gerçekten de çok önemli. Çünkü siz kendi kalitenizi ortaya çıkarırsanız gerçekten takipçileriniz bunlara bayılır ve kanalınızın büyüme, kanalınızın büyümesine yardımcı olurlar. Bu da gerçekten çok önemli bir şey. Kanal büyütmek o kadar zor ki yani ne bileyim onun editi var, şusu var, busu var. Neyse. Evet. Sonra e, ondan kendinize P K X D'de editler yapmalısınız ama basit bir edit yapıp hemen paylaşmaya kalkmayın. Öyle yaparsanız takipçileriniz sizi sevmez. Severler ama kaliteli editler olmaz ve sizin yaptığınız kendinize özel bir edit olmaz. Kendinize eğer e, kendinize özel bir edit yapmak istiyorsanız dediğim gibi şablon kullanmayın. Şablon ne kadar şablon kullanırsanız o kadar kendinizin yapmadığı ortaya çıkar ve takipçileriniz bu durumdan rahatsız olup sizi takipten çıkarabilir. Bu da yine önemli bir şey. O yüzden bu konuya çok dikkat etmelisiniz. Yani takipçilerinizin sizi takipten çıkarmamaları için bunları yapmalısınız. Sonra bu şekilde ilerlemelisiniz. Mesela ben kaç yıldır uğraşıyorum ve yüz kırk dokuz aboneye ulaştım. Şu anki hedefim iki yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz, beş yüz, altı yüz, yedi yüz, sekiz yüz, dokuz yüz, bin diye gidecek. Arkadaşlar benim hedefim ve ben bu yolda devam etmek istiyorum. Siz de sakın bırakmayın. O kadar linç geliyor, şu geliyor, bu geliyor. Ama arkadaşlar kafanızı takmayın. Mesela size diyelim ki birisi işte sen çok şöylesin, yok sen çok böylesin desin ama siz onu kafanıza takmayın. O istediğini der ama söyler. Siz onun yorumunu silip silip bu noktadan devam edebilirsiniz. Hedefleriniz kreatör olmak. Kreatör olmak gerçekten çok kolay bir şey değil. Burada bir milyonlarca kişi ve insan uğraşıyor. Ve onların uğraştığı noktalarda çok kısıtlı noktalar. Yani Henüz kanalları yokken onlar da bizim gibiydi ama kanalları olduktan sonra kreatör oldu. Ve bence bu çok hoş bir durum. Ben bunlardan çok mutlu olurum. Siz de bu şekilde ilerleyebilirsiniz. Videolarınız ve e, kaliteniz ortaya çıksın ve kesin ve kesinlikle insanların kalitelerini çalmayın. Kendi kalitenizi oluşturabilirsiniz. Benim şu anlık bir kalitem yok ama oluşturmayı düşünüyorum. Kendi kalitelerinizi oluşturursanız daha beğenilir ve daha yani güzel olur. Mesela örneğin bir tane video yapacaksınız. Ona insanların kalitelerini çalmayın. Tabi yararlanabilirsiniz. Ama oldukça kendi kalitelerinizi çıkarmaya başarın. Yani çıkarmayı başarın. Ve gerçekten bu yolda devam edin. Bu yolda devam ederseniz gerçekten ünlü bir kreatör olabilirsiniz. Neyse. Evet, bu taktikler ile yani ünlü olabilirsiniz. Videolarınızda kesinlikle küfür ve kötü anlamlı kelimeler, argo kelimeler kullanmayın. Bu kelimeleri kullanırsanız takipçileriniz sizi sevmez ve bu şekilde olmak hiç doğru bir davranış değil. Yani bu şekilde devam etmek. Bu şekilde tabii ki de kreatör de olabilirsiniz. Kreatörlüğün ilk kuralı zaten saygılı olmak. Saygılı olursanız çok sevilirsiniz ama saygısız olursanız herkes sizi takipten çıkar ve ben gerçekten bunları yapmadım. Kaç aydır uğraşıyorum fakat hiç böyle bir şey yapmadım. Hani en azından öyle değilse de hiçbir zaman takipçilerime karşı kötü davranma, davranmadım veya davrandığımda olmaz. Ben onlara hiçbir şey demedim. Hiç kötü bir şey demedim. Hepsi kendi istediklerini yaptılar ve onları rahat bir noktaya doğru bıraktım. Siz de benim taktiklerimden yararlanarak gerçekten çok ünlü bir kreatör olabilirsiniz. Kreatör değil, hatta yani Master Builder bile olabilirsiniz. Bunları gerçekten yapan insanlar nasıl yapıyor ben de hiç bilmiyorum. Ama ben gerçekten şu anlık hedefime ulaşmak üzereyim. Mesela sadece yani içeriklerimde küfür bulundurmamaya çalışıyorum. Siz de dediğim gibi çok samimi olmalısınız takipçilerinize karşı. Çünkü takipçileriniz sizi o şekilde daha çok sever ve siz bu şekilde ünlü olursunuz. Yani açıkçası çok da zor bir şey değil. Hem eğlenmek hem içeri, içerik üretmek çok zor bir şey değil. Dediğim gibi bu şartlara uyarsanız gerçekten çok ünlü kreatör, kreatör olabilirsiniz. Hem de bunları yapan ve bu şeylere, noktalara uyan bir kreatör olabilirsiniz. Rahat bir şekilde kendinizi bırakın. Ama sadece şuna dikkat edin. Size kötü gelen ve linçlendiğiniz olan yorumlarınızı silebilirsiniz. Mesela şu anda bir sürü kişi linçleniyor. Aslında onlar çok güzel kanallar. İsim vermek istemiyorum. Çünkü bu konu pek beni ilgilendiren bir konu değil. Ben gerçekten oldukça samimi olmaya çalışıyorum ve bu yolda da devam edeceğim. Gerçekten samimiliğimi kaybetmemem gerekiyor ve siz de bu şekilde ilerlerseniz çok iyi olacak. Evet, videolarınızın hepsi editlenmiş, kapak fo- fotoğraflı videolar yapın ve bunları nereden yapabilirsiniz? CapCut'tan yapabilirsiniz. Örneğin şu nasıl yapılır, bu nasıl yapılır? Örnek videolar çekebilirsiniz. Ve kesinlikle bug göstermeyin. Bug gösterirseniz gerçekten kötü olur ve kreatör olamazsınız. Bu da bir kreatörlük kuralı diyebilirim sizlere. Ve gerçekten oldukça iyi davranmaya çalışın. Yani takipçilerinize çok rahat bir zirveye geldiğinizde iyi konuşun. Ama bunların işte bazenleri, yani bazıları bunlara yapmıyor ve bunlar başarılı bir kreatör olamayacaklarına ben de inanıyorum. Zaten hak etmeyen kişiler de oluyor artık ve bence bu çok sinir bozucu bir durum. Yani hani neden hak etmeyenleri de yapıyorsunuz ki? Sadece hak edenler olsaydı şu anda hepsi de amacına ulaşmış, hedefindeydi. Ve biz de bunlar gibi olmak istiyoruz. Ama aslında onlar hak etmiyorlar. Yani yoldan gördüğünüz birisine de deseniz ki sen bir kreatör ol deseniz o da olur. Ama hiç işte uğraşmadan, kanalı olmadan, şusu olmadan, bu, busu olmadan. O yüzden her şey en kolay, her şeyi en kolayından yapmaktansa her şeyi zorlayıp yapmak var. Mesela, mesela bir şeyi yapacaksınız ya, onu işte en kolay yolundan yapmayın da en zorundan yapın. Çünkü arkadaşlar yani F'lerim ne kadar zor yaparsanız o kadar iyi olur sizin için. Ve gerçekten bu bir gelişim. Yani bu bir gelişme sağlar kanalınızda ve kanalınız büyür. Bu şekilde. Diyelim ki her kişiler, yani her kişiler P K X'de oynasa kreatör oluyor diyelim. Mesela siz P K X'de oynayıp kreatör olmayın. Niye, bunun nedenini soracaksınız bana şimdi. Çünkü her şeyi zordan başarmak daha güzel olur. Hem de kendiniz uğraşıp yapmış olursunuz.
Bu şekilde yaparsanız ve bu şekilde ilerlerseniz gerçekten çok güzel. Diğer kreatörler gibi amacınıza ulaşmış ve rahat bir zirveden, rahat bir noktada olmuş olabileceksiniz. Ben bunlara çok dikkat ediyorum. Her gün düzenli video atın ve kesinlikle e, zor bir dönemden geçiyorsunuz okul hayatı olarak. Takipçilerinize bunları söyleyebilirsiniz ve nazik bir dille uyarabilirsiniz. Bunları kesinlikle eğitiminiz, eğitiminiz var diye bunları bozamazsınız. Okul hayatı daha önemli tabii ki de. Ben de buna önem veriyorum. Fakat arada sırada da videolar atıyorum ki video atamazsam kreatör olamam ve bir X-tuber olamam. Bunları başarılı bir şekilde yerine getirerek hayallerinize kavuşabilirsiniz. Bunlar çok da zor değil. İnsanlar size zor der ama size kolay gelir. Bunun nedeni ne? Sizin başarmanız. Siz bir şey başarırsanız eğer ki kolay gelir. Ama bir şey başaramazsanız size bu zor gelir ve oldukça zorlaşır. Bunlar için ne yapacağız? Tabii ki de çabalayacağız ve çabalayıp kendi emeklerimizi karşımıza alacağız. Ve bazıları bana eskiden işte Defne bot basıyor gibi yorumlar geliyordu. Ve ben onları gerçekten çok fazla sinir oluyordum. Ki sinir olmayın. Sinir olursanız tekrardan bunu tekrarlarlar. Ve yani bu hiç hoş bir durum olmaz. Çünkü ben bu şekilde çok fazla linç, yani linç değil de çok fazla kötü yorum görmüştüm ve artık yani bıktığım için sildim. Siz de bıktığınız veya sıkıldığınız veya kötü olan yorumları silebilirsiniz, kaldırabilirsiniz. Saygılı olmak adına bunların saygı, bunların sizin saygılarınızı bu bozmalarına kesinlikle dikkat etmeyin ve bunların sizi işte saygısız yapmasına izin vermeyin. Yoksa bu yolda ilerlerseniz gerçekten bayağı bir kötü olur yani sizin için. Hani bu yol iyi bir yol değil. Anlatabiliyor muyum? Yani gerçekten oldukça samimi olmak ve takipçilerimize karşı iyi davranmak çok önemli. Ben buna çok fazla emek verdiğim için şu anda yüz kırk dokuz aboneyi kazanmış bulunuyorum. Mesela ben hiç kimseye bot basmadım. İşte Defne bot bastı, Defne şöyle yaptı, Defne böyle yaptı diyorlar. Ama ben oysa ki hiçbirini yapmadım. Ve benim bot bastığımı göremezsiniz. Veya sahte hesaplar, fake hesaplar Da kreatör olamıyor. Yani bunlardan kendinize abone olmayın. Kendiniz abone kazanın ve kendiniz sarf edin. Yani kendiniz kazanmayı çalışın. Birazcık da olsa kazanın. Evet, benim videom bu kadardı. Umarım yararlı olabilmişimdir. Yani yarar yapabilmişimdir. Sizlere yardımcı olacak her şeyi söyledim. Eğer bunun ikincisine gelmesini istiyorsanız yorumlara istiyorum yazıp kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize çok çok seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.